Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E B A'ya nasıl girileceğini göstereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, buraya T C'nizi, bu alt taraftaki güvenlik kodunu da sağ taraftaki yere yazıyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz sağ taraftakini basıp dinleyebilir veya sol taraftakine basıp yenileyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, sağ alt taraflara doğru olan E B A'ya devam et butonuna basıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada derslerinizi gösteriyor arkadaşlar. Böyle burada. Arkadaşlar, şimdi canlı derslere girdiğinizde bu kapat yerinde E B A'ya devam et tuşu oluyor. Oraya bas basıyorsunuz canlı derslere gireceğiniz zaman. Ve belirli saatlerde buradan çalışmaları yapmak için arkadaşlar burada E B A'ya devam et yazıyor arkadaşlar. Oradan E B A'ya girip çalışmalarınızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar.